Yani diyorum ki daha ne olabilir ki? Yani daha ne olabilir? Bundan ötesi olamaz herhalde diyorum ama oluyor. Ve ondan daha ötesi de oluyor. Yani iyi kalpli olmak, kötü olmamak, başkasının e, hakkına, malına, canına göz koymamak, gasp etmemek, kastetmemek, ne bileyim iyi huylu olmak, e, uyumlu olmak, düzenli olmak, saygılı, görgülü olmak gerçekten suç, yani suç yani bence. Hiç bunların biri olmasın bir insanda. Olmasın. Yani gerçekten bunlar artık güzel, ulvi şeyler ama artık değil. Herkes kötü olmuş. Herkes menfaatçi olmuş. Herkes çıkarı için yapmayacağı rezillik yok. Yok. Yani diyorum ki Rabbim diyorum daha bana nasıl bir kötülük verebilirsin? Bana kötülük verebilirsin derken daha nasıl bana güzel bir kader yazabilirsin ki? Öyle bir kader yazdın ki tadı damağımda kaldı. Bak nasıl. Yani keyfini çıkartıyorum. yirmi yıldır yalnızım. yirmi yıldır nelerle uğraşıyorum. yirmi yıldır ne insanlar gördüm. yirmi yıldır ne darbeler aldım. Ne güvendiğim dağlara kar, kar yağdı. Ne, ya neler geldi başıma. Bir tanesi çıksın desin ki Eda'cığım ben senin yüzünden zarar gördüm. Ben senin yüzünden başıma şu geldi. Ben senin yüzünden mutsuz oldum. Bir kişi bunu de, diyemez, de, diyemez yani böyle bir şey yok. Çünkü hiç kimseye zararımın dokunmadığını düşünüyorum. Faydam olduğunu düşünüyorum. Yani birkaç gün önce biliyorsunuz soyuldum. Yani niye? İyi insan olmanın karşılığı bu mu? Herkesi kendin gibi görmenin karşılığı bu mu? Ne yaptın? Televizyonumu aldın, iki telefonumu aldın, iki tane bilgisayarımı aldın. Ne geçti eline? Şurada param vardı onu aldın. Ne geçti eline? Zengin mi oldun? Ne yapacak seni? İhya mı edecek seni? Ya niye bunlar benim başıma geliyor? Niye ben iyi oldukça, sustukça, ezildikçe üstüme basılıp geçiliyor? Yani bu korkuyla alakası yok bunun. Ne yapacak? İnsanlar beni mi öldürecek yani? Bu nezaket, bu saygı.
Bu yalandan bir nezaket değil, bu yalandan bir şey değil, bu kalpten gelen, yaratılışıma uyumlu olan bir karakter özelliği. Ben herkese iyiyim. Herkese aman canım, cicim canım, güzelim canım, ağzımın tadı bozulmasın canım dedikçe, alttan aldıkça beni böyle ezik göre göre herkes, herkes ya bana kötülük yapıyor ya. Ben ne yapmışım yani, ne yapıyorum? Bir tanesi desin ki bana şunu yaptı. Yok, böyle bir şey diyemezler. Yok çünkü kimseye bir zararım yok. Ama herkesin bana bir zararı oluyor. Ne? Bak ben şimdi televizyonsuz oturuyorum. Telefonlarım yok. Ondan sonra bilgisayarım yok. Ne geçti eline? Bu seni nasıl mutlu etti? Niye yani? Niye? Niye Tanrı bana güzel yazılar yazmıyor? Niye Tanrı bana güzel günler göstermiyor? Hani iki bin yirmi beş Aslan Burcu için çok güzel olacaktı. Rüyalar gibi geçecekti. Buyur. iki bin yirmi beşin hediyesi bana. Bu aptallık değil. Bu yani mallık değil. Bu ne? İnanmak, güvenmek, insanları kendin gibi görmek. Bu kadar mı kötü olduk? Bu kadar mı yani ucuz, avam olduk? Bu kadar mı kalitemiz düştü? Bu kadar mı insanlıktan çıktık? Ne bu yani? Ne? Ne? Ben anlam veremiyorum gerçekten. Beş gündür mal gibi geziyorum affedersin. Ne yerde ne gökteyim. Ben aklını kullanamamış, zamanında ailem yanımda olsaydı diye bütün suçları da onlara atıyorum. Belki kendimi hafifletmek için ama keşke zamanında ailem yanımda olsaymış. Şimdi evimde olurdu, o yolda olurdu, bu da olurdu. Ben her gün, ertesi gün ölmek için yaşadım. O yüzden ne birikim yaptım, ne bir şey yaptım, ne bir şey yaptım. Yani yok. Bugün iş varsa yarın aç. Tok. Bugün iş yoksa yarın aç. Böyle bir yaşam olur mu? Her şey hayat pahası. Şimdi nasıl alınacak bunlar? Nasıl yerine konulacak bunlar? Yani yaşam kalitem o kadar düştü ki ruh sağlığıma da etkiliyor yani bu. Bakıyorum orada televizyonum yok. Bilgisayarım yok. Bilgisayarım içi anılar dolu. Telefonlarımı ne yapacaksın? Zaten maket oluyor, kullanamıyorsun. Yani niye bu acıyı bana, niye bu stresi, niye bu hani bu hayata olan inancımı sıfıra indirgiyorsunuz böyle kötülükler yaparak? Maddi manevi yani ne bunlar, ne? Ne istiyorsunuz yani? İnsanlar mutlu olmasın mı? Birazcık gülmesin mi? Üç günlük dünyaya neyi sığdıramıyorsunuz?
Üf. Yıldım. Gerçekten yıldım. Allah belamı versin, yıldım. İnsanlardan yoruldum, kendimden yoruldum, yaşadıklarımdan yoruldum. Böyle bir rahat sabaha uyanamamaktan yoruldum. Bir güle, güzel gülmemek, gülememekten uyan, yoruldum. Yani yıldım. Kaçıp gitmek istiyorum. Yok, o da yok. Gidecek yer de yok. Kime yük olacaksın? İnsan eti ağır üç gün, dört gün yüzüne gülerler. Beşinci gün arkandan konuşurlar. En yakının bile olsa. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen büyüksün, sen görüyorsun. Yani ol diyor, ol der diyorlar. Hani ol der misin olurmuş. Niye hep bana ol der diyorsun kötü şey? Biraz da iyi şeyler ol de bana yani. İyi şeyler olsun de benim için. Niye hep kötü şeyleri ol dedi, ol diyorsun da aman diyemiyorum ya. Ol der diyor da oluyor diyorlar. E iyi şeyler de olsun. Ne istiyorum? Han mı istiyorum? Hamam mı istiyorum? Saray mı istiyorum? Limuzin mi istiyorum? İnsan gibi yaşamak istiyorum. Bu gemiden mutlu inmek istiyorum. Ne istiyor? Yani ne, ne? Niye bu kötülükler geliyor beni buluyor? Niye bu kötülükleri ben yaşıyorum? Niye insanlar bana ezik ezik davranıyor? Niye? Yani keşke bu muhteşem yazdığın kader üzerine biraz da kötü olsun bari de yazdığım kaderin hakkını versin ya da yazdığım kaderin ne bileyim e, kötü dönüşleri olunca onlara cevabını versin demedin. Birazcık niye kötülük koymadın? Niye hamurumda kötülük yok? Niye herkesi kendim gibi seviyorum, sayıyorum, taşıyorum, tartıyorum, biçiyorum. Aman bir şey olmasın, aman incinmesin, üzülmesin diye dikkat ediyorum. Ama onlar bana her şeyi yapıyor. Ben şaşırıp kalıyorum. Nasıl yani diyorum. İnsan böyle bir şey mi? Hayır değil. Örnek insan, örnek bir insanım diye de böbürlenmiyorum. Ama gerçekten sustukça, iyi oldukça, konuşmadıkça, karşılık vermeyince seni korkak zannediyorlar. Hayır, böyle bir şey yok. Ne yapacağım, beni mi öldüreceksin? Ne yapacağız yani? Bu kötü insanlardan yıldım, gerçekten yoruldum. Herkes kendini haklı saymasından yoruldum. Bana hezeyanları, yaşatılan hezeyanlardan yoruldum. Her kötülük geliyor beni buluyor.